Oo, dürüm de yaparmış. Oğlum senin neyine dürüm yapmak lan? Ne yapıyorsun kanka?
İyi valla kanka, senden ne haber?
Hayırlı olsun.
Sağ olasın, daha yeni başladım, bir hafta oldu.
Oğlum hiç söylemiyorsun. Gelirdik ziyaretine. Ulan yoksa bizden mi utanıyorsun?
Yok kanka ya, ne utanacağım.
Ne var bize? Ne veriyorsun? Ne ısmarlıyorsun?
Valla şu an bir şey ısmarlayamam.
Kanka sen para da var. Kanka benim biraz paraya ihtiyacım var. Biraz para versene bana.
Kanka daha ay başı gelmedi.
Lan oğlum bırak bu ay başını ya. Oğlum çok sıkışayım biraz. Yemek ısmarla bari bana. He? Ne var ne, ne ısmarlıyorsun şimdi?
Buraların fiyatı seni aşar.
Oğlum, lan oğlum daha dün aynı çöplükteydik. Bırak bu işleri. Ne ısmarlıyorsun bana bakayım kanka? Hadi ısmarla bir şeyler ya. Bir Pepsi falan bir şeyler ver, içecek ver.
Yok kanka, şu an veremem, patron kızar.
Oğlum hemen götün başın oynamış hemen iki para mı gördü cebin ya? Ayıp ediyorsun ya. Kanka bir dürüm yap da yiyelim. Söylersin, ay senden keserler. Ulan o kadar biz sana paran olmadığı zaman para veriyorduk. Ayıp ediyorsun şimdi ha. Ulan var ya seni para değiştiriyor. Para, paranın köpeği olmuşsun oğlum sen. Sen var ya paranın köpeği, kulu kölesi olmuşsun. Ulan bir daha arkadaşım diye beni arama. Bir daha zor, zor duruma düştüğün zaman beni arama kardeş. Ulan iki dürüm bile vermiyorsun şu kardeşine. Seni o kadar yol... Ha, bari yol paramı ver geri geleyim minibüse bineceğim.
Kanka ay başı gelsin.